Evet, yüz sekiz kez yaratmak istediğin şeyi tekrarla. Nasıl mı? Ee, şu anda, yani şimdiki zaman kipiyle şu anda ona sahip olduğunu e, olumlama yaparak, bir hipnotik dil kalıbı hazırlayarak, tabii cümle, hipnotik dil kalıbından kastımız cümle içinde olumsuz hiçbir kelime ek olmayacak şekilde, yani net, basit. Şimdi ben bir tane örnekleme hazırlıyorum. Siz de bunu gece yatarken ve sabah kalktığınızda yataktan çıkmadan dinlerseniz yüz sekiz kez tekrar edeceğiz ve bilinçaltımıza bunu mayalayacağız. Tohum gibi ekeceğiz ve bilinçaltı bunu kabul edecek. Ne zamana kadar? Maksimum doksan günde. Siz buna hazırsanız, alıp kabul etmek konusunda e, bilinçaltı engelleriniz yoksa, bu her neyse ne istiyorsanız olabilir. Ben parayı seçtim. E, yüz milyon Türk lirasına sahip olmayı seçtim alanında. Bu bir deney aynı zamanda. Bakalım ne kadar sürede gerçekleşecek. Ama dediğim gibi gece yatıyorken ve sabah kalktığınızda mutlaka dinleme koşulu var. Yani bunu sürekli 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 tekrarlayarak bilinçaltına bunu kabul ettireceğiz. Nasıl yapacağız? Blokajlarınız varsa bile bir süre sonra artık o blokajları da kaplayarak ötesine geçecek ve bilinçaltı bunu gerçekleştirmeye koyulacak. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Siz de kendinize sahip olmak istediklerinizi seçin. Tabii ki bunun öncesinde ben e, almak istediğim evi, arabayı, işte ne bileyim gerçekleştirmek istediğim birçok birçok şey var. Onlar için bir bütçe çıkararak işte yüz milyona yakın çıktı. Ve şimdi bu, bu yüz milyonun onların karşılığında bilinçaltım tarafından, evren tarafından, bilinçaltı tarafından yaratılmasını ve de evrenin bana katkı olmasını, sihir göstermesini seçtim, talep ettim ve başlıyorum. Bunu da örnekleme olarak size e, YouTube'da çalışma olarak sunacağım.
Evet, alan hızında yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. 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 Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alıyorum, kabul ediyorum ve hayallerimi gerçekleştirmekte kullanıyorum. Alan hızında yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alıyorum, kabul ediyorum, bana gelmesine izin veriyorum. Alan hızında yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında ve kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında ve kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında ve neşeyle kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylık ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum.
Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylık ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylık ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylık ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylık ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylık ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında Kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. bir, iki, üç, beş, altı, yedi. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Alan hızında kolaylıkla ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Teşekkürler. Evren sihrini göster lütfen. Şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun, şükürler olsun. Evren, kuantum dolaşıklar, dünya. Evet, ben Süheyla Irmak. Alan hızında kolaylık ve neşeyle yüz milyon Türk lirasına sahip oluyorum. Bunun için neler mümkün? Evren sihrini göster lütfen. Teşekkürler ve de öyle oldu, oldu, oldu.